Eğlenceli Bisikletçiler kanalından herkese merhaba. Gece sürüşü nasıl olmalıdır bu videomuzda. Sakın kaçırmayın. <laughs> Gece sürüşlerinden bundan sonra korkmayacaksınız. Bisiklet sürerken sizden korkacaklar. <laughs>
İşte geldim kapınıza, selam verdim hepinize. Ne beklersin Ömer hocam, çok yerim var gezilecek. Ne uyursun ne uyursun, uykularda ne bulursun. Al abdesti kıl namazı, cennet mekanı bulursun.
Eğlenceli Bisikletçiler kanalından herkese merhaba. Gece gece ne yapıyoruz arkadaşlar? Gece gece bisiklet gece nasıl sürülür? Bugün bu konuya değineceğiz. Ben bunu iki kategoriye ayırdım. Birinci kategori kendi üstümüzde ne olmalı arkadaşlar? Reflektörlü bir üst olmalı. Pantolon olur, üst bölme olur. Artık bu size kalmış ama geniş reflektörlü bir bölme olmalı ki sürücüler sizleri kolaylıkla fark etsinler. Bizim rüzgarlığımızın bu bölümünde ve arka tarafındaki geniş bir bölümünde reflektör var. Bu sayede herhangi bir ışığınız bile olmasa kısa sürüşlerde sizin şoförler tarafından kolayca görülmenizi sağlayacak ve böylece herhangi bir kazaya sebep olmayacaksınız. Bir de arkadaşlar bu şekilde paça bantlarınız varsa sürücüler sizi kolaylıkla fark edebilir. Genel olarak üzerinizde olabilecek şeyleri söyledim. Üstümüzde reflektör olmalı kısacası. İkinci bölümse arkadaşlar bisiklete geldik. Bisiklette reflektör olmalı. Bisiklette jant bölümlerinde reflektörler olmalı. Gördüğünüz gibi bizim bisikletimizde var. Tekerlerde reflektörümüz var ama her tekerde yok. Ön ve arka tarafta, ön tarafta beyaz, arka tarafta kırmızı reflektörler olmalı. Arka farın rengi kırmızı, ön farın ise sarı ya da beyaz olmalı. Arka far ve ön farı yakından inceleyelim.
Arka farımız bu şekilde yanıp yanıp sönüyor fark edilmek için. Bunun bu şekilde tek olarak yanıp sönme noktası da var. Sadece yanıyor. Yanıp sönüyor. Tek ledler arası geçiş yapıyor. Sonra da kapanıyor. Lazer bölmemiz var. Şu şekilde gösterelim. Size emniyet çizgisi çiziyor. Sizin bulunduğunuz bölgeyi şerit altına alıyor. Tabi bu çok ışıklı bölümlerde işe yaramıyor ama ışıksız bölümlerde belli oluyor. Sabit bölümde yanıyor. Bir diğeri ise bu şekilde yanıp sönüyor. Arka taraftan gördüğünüz gibi size güvenli bir şerit oluşturuyor. Tabi bunu sürücüler fark ederse önemli. Şu şekilde arkadaşlar, oldukça arkadan gelenlerin sizi hissedebileceği bir ışıklandırma sistemi gayet güzel çalışıyor. Gece sürüşlerinden hiçbir zaman korkmayın. Tabi bu söylediklerimizi yapmanız gerekiyor. Arka farlardan bahsettik. Şimdi bir de ön fardan bahsedelim. Arkadaşlar ön farın da kuvvetli olması gerektiğini söyledik. Bakın şu anda ön farımı açtım. Ne kadar geniş bir iki arabanın geçebileceği bir bölümü rahatlıkla ışıtabiliyor. Bu şekilde güçlü bir farınız olmalı ki yoldaki herhangi bir tehlikeyi rahatlıkla hissedebilmelisiniz, görebilmelisiniz. Arkadaşlar zifiri karanlık olan bir bölgedeyiz. Ali arkadaşımız ön tarafta. Arkadaki lambanın fark edilme oranına bakın.
Arkadaşlar, ön farımızın aydınlattığı noktaya bakalım. Ortadaki çizgide gidiyorum. Arkadaşımın ışığıyla benim ışığım iki şeridi de çok rahat bir şekilde aydınlatıyor. Hatta 200-300 metre ilerideki levhalar bile rahatlıkla görülebiliyor. İşte ön farın gücü bu şekilde olmalı. Farınız gündüz gibi yapmalı dostum. Kısacası bu. Arka farınız ne kadar güçlü olursa şoförler sizi uzak mesafelerden görebilirler. Burada maksat görünürlüğü artırmak arkadaşlar. Ön taraftaki farınız da ne kadar güçlü olursa, yolu ne kadar fazla geniş bir şekilde ışıtırsa yolu rahat bir şekilde görürsünüz. Böylece yoldaki çukurlar ya da tümseklikleri rahatlıkla görerek herhangi bir kazaya sebep olmamış olursunuz. Gece sürüşlerinden genelde bahsedeceğimiz bunlar. Bilmediğiniz yollarda özellikle geceleyin hız yapmayın. Bu söylediklerimize dikkat ettikten sonra gece sürüşü arkadaşlar çok keyiflidir. Çok rahat bir şekilde bisiklet kullanabilirsiniz. Bisiklet sürmekten kesinlikle korkmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.